Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoda beraberiz. Bugünkü videomuzda temassız ateş ölçerimizi tanıtacağız. Bunu Trendyol'dan aldık. Yaklaşık 67 liraya aldım. Açıklama bölümüne linkini de ekleyeceğim. Merak edenler olursa açalım kutumuzu. Zaten içinden sadece temassız ateş ölçer. Bir tane de kullanım kılavuzu çıkıyor. Ama Türkçe değil zaten. Bakalım, zaten çok hafif cihaz. Hoş yani, ele oturuyor. Bakalım, deneyelim. İki tane ince kumanda piliyle çalışıyor. Bakalım kutuplarına bakalım, doğru takalım. Şimdi taktık. Tamam, açıldı. Şu an low yazıyor. Deneyelim. Bileğimde ölçüyü. 36 derece gösteriyor. Şu tuşa bastığımızda ölçümü yine yapıyor. Ama aydınlatma yok. Ekran aydınlatması. Şu sesli uyarı yok. Ölçüm yapıyor ama sesli uyarıyı kapatabiliyoruz. Şu geri ışığını açayım. Şu da ölçüm yaptığımız önceki değerleri gösteriyor. Hafızaya alıyor. Bakalım. 36.2. Telefonumuzun sıcaklığını ölçelim. Fark edecek mi? 35.6. Bakalım, normalde 3 renk değişmesi gerekiyor. Yüksek ısılarda kırmızı uyarı vermesi gerekiyor. Evet. Şu an bakalım. Orta sıcaklıkta sarı vermesi gerekiyor. Bulabilecek miyiz? Evet. Gayet çalışıyor. Güzel yani. Tavsiye ederim. Yani fiyatına göre uygun bir cihaz. Markası Bo Hui, merak edenler için. Yani işte bilgilendirme amaçlı bir video çektik. Merak ettiğiniz bir şeyler olursa yorum kısmından bize sorabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. İyi günler.